Ve kumların altında kaldılar. İşte helaklerin sebebi nebilerine adem-i iman ve adem-i itaatleri oldu. Hud aleyhisselam ile iman edenlerin de üzerlerine rüzgar gayet yumuşak geçti ve onların helaklerine, onlara bir şey zahmet vermedi. Onların helakinden sonra Hud aleyhisselam iman edenlerle beraber Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Ömrün ahirine kadar, çünkü gazap olan yerlerde durmuyorlar. Ee, ömrün ahirine kadar Mekke'de kaldılar. Mübarek kabri de rükünle makamın arasındadır. dört yüz altmış dört sene muammer oldu Hud. Öyle takıyor.
dört yüz altmış dört sene.
Öyle diyor. Evet. Sonra evet. Berdi Acız dediğimiz koca karı soğuğu budur. Çarşamba sabahı başlamış. Seb'a leyalin ve semaniyete eyyam. Üç gün Şubat'tan tutuyor, dört gün Mart'tan tutuyor. Elhamdülillah biz geçirdik.
Bir siyah bulut istemesi yeni oluyordu benim.
Efendim bunu isteyecek diyor. İstemez olmaz, bunu isteyecek diyor. O vakit muktedirdir, Allah rüzgarı oraya verdi. Yine o ecelleri oydu. Bunlar bu şekilde helak oldu. Kalu dediler Lut aleyhi şey Hud aleyhisselama dediler Ecitena line'abudallâhe vahdehu. Sen geldin bize, biz yalnız Allah'a ibadet edelim de ve nezere mâ kâne ya'budu âbâuna. Âbâ ve ecdadımızın ibadet ettiği putları bırakmaya mı geldiniz? Biz bunu inanmayız dediler. Fe'tina bimâ te'iduna. Öyleyse senin vaat ettiğin azabı getir bakayım nasıl azap? İn kunte mine's-sâdikîn, eğer doğruysan. İşte bunun akibinde kâle kad veka aleykum. Hud aleyhisselam buyuruyor ki vakı olmuş gibidir bu azap size gelecek. Men rabbikum, Rabbinizden. Ricsun azaptır ve gazabun gazab-ı ilahidir, intikam-ı ilahidir. Etucadilûneni fî esmâin semmeytumuhâ entum ve âbâukum. Bana karşı mücadele mi ediyorsunuz? Bir takım isimleri kendiniz takıyorsunuz. Kendiniz putları yapıyorsunuz, taşları yapıyorsunuz da bu mabuttur isim koyuyorsunuz. Buna mı ibadet ediyorsunuz? Ma enzelallahu biha min sultanın. Ma nezzelallahu biha min sultanın. Bunların ibadetine bir deliliniz yok. Getiriniz bakın neye binaen yapıyorsunuz. Femtezirû inni ma'akum minel muntazirin. Siz azab-ı ilahi intizar ediniz. Femtezirû azabı intizar ediniz. Ve inni ma'akum minel muntazirin. Ben de sizinle beraber intizar edenlerdenim. Bekleyin bakayım. Siz diyorsunuz yok, ben diyorum var. İkimiz de bekleyelim.
Feenceynâhu, azap geldi, demin söylediğimiz gibi biz hilas ettik Hud aleyhisselamı vellezîne ma'hu, Hud ile beraber iman edenleri de be rahmetin minna, rahmetimizden dolayı hilas ettik. Ve kata'na dâbirellezîne kezzebû bi âyâtina, ve kata'na kestik dâbirellezîne kezzebû bi âyâtina, ayat-ı beyinatı tekzip edenin kökünü kestik. Dabir kök demektir. Ve mâ kânû müminin, iman etmediler. Ad-ı ula böyle gitti. Şimdi Ad-ı uhra Semud kavmi. Ve ilâ Semûde ehâhum sâliha. Biz azîmişşan Semud kavmine de gönderdik. Nesepten arka kardeşleri olan Salih'i gönderdik. Evet. Onların arasında yüz sene geçmiş diyor. Salih Aleyhisselam iki yüz seksen sene yaşamıştır. Kâle yâ kavmi ibudallâhe mâ lekum min ilâhin gayruh. Salih Aleyhisselam da dedi, ey benim kavmim, ancak Allah'a ibadet ediniz, Allah'ı tevhid ediniz, Allah'tan başka bir ma'bud yok. Kad câetkum beyinetun min rabbikum. İşte beyine mucizeler geldi sizin Rabbinizden. Rabbinizden mucize geldi, iman ediniz. Mucize nasıldı? Mucize dediler ki Salih Aleyhisselam'a, biz sana iman edeceğiz ama bir taşı gösterdiler. Bu taşta gözümüzün önünde ya bir taşta gözümüzün önünde bir deve çıkacak. Deve, büyük bir deve, şöyle böyle bir deve olacak. Ondan sonra o devenin de yavrusu derhal zuhur edecek, onun gibi bir yavru da çıkacak. Böyle çıkarsa biz iman edeceğiz. Çıkmazsa iman etmeyiz. E malum ya bunlar bu şekilde iman edenler iman etmezse derhal azap gelir. Şimdi buyuruyor ki kad câetkum beyinetun min rabbikum. Salih Aleyhisselam dua etti. Halık-ı kainatın kuvveti kudretine hiçbir ehemmiyeti yok. Kun feyekun. Kun dedi mi feyekun, elli bin tane deve bile çıkabilir. Değil ki bir tane. İstedikleri zuhur etti deve. Ondan sonra dedi ey kavm iman ediniz, istediğiniz oldu. Kad câetkum beyinetun min rabbikum. Rabbinizden beyine hazır oldu size. Hazihi nâkatullahi. İşte bu Allah'ın devesidir. Bak Allah münezzehdir. Deveden, maldan, mülkten hepsi Cenab-ı Hakk'ındır ama Beytullah diyoruz.
Beyt hane demektir. Allah hane sahibi değildir ki bütün dünya onundur. Fakat tazimen Kabe'ye Beytullah diyoruz, camiye Beytullah diyoruz, Salih Aleyhisselam'ın devesine Nakatullah diyoruz. Bu hepsi tazimen söyleriz. Evet, yoksa Cenab-ı Hakk'a insan gibi bunun sahibi değil, bütün kainat onundur zaten. Ey benim kavmim, işte bu deve Allah'ın göndermiş olduğu devedir. Lekum ayeten, size ayettir, alamettir benim hak peygamber olduğumu. Fakat bunun hali bu. Fezeruha, bunu haline bırakınız. Te'kulu fî ardillâhi, Allah'ın ardından yer, otları yer. Sizin değil ki otları yetiştiren Allah'dır. O otları yer, onunla yaşar. Onlarda bir kuyu da vardı. Kuyudan su çekerlerdi onlar. O kuyunun üzerinde bu deve bir gün gelirdi, hepsini suyunu içerdi. Sonra bir günde bir günde süt verirdi, su halka kalırdı. Yani su bir gün kavme kaldı, bir gün deveye kaldı. Ve su vermediği günde de süt verirdi. Ve lâ fezeruhâ fî ardillâhi ve lâ temessûhâ bisû'in. Fenalikle el sürmeyiniz bu deveye. Feyehuzekum azabun elim. Azab-ı elimi size, azab-ı elim Cenab-ı Hak'tan size gelecektir. Vezkuru, hatırlayınız. İz cealekum hulefâe. Allah Celle Celaluhu sizi başka bir peygamberlerin kavmi, Ad kavminin arkasında halk etti. Min ba'de Adin. Ve bevvenekum, sizi kuvvet-i kudret sahibi yaptı. Fil ardı, yeryüzünde. Tettehizûneha min suhûleha kusuren. Onlar çok kuvvetli ve çok da yaşarlardı. Siz yerlerin sehil olan yerlerden kasırlar, köşkler yaparsınız. Yazda onda geçirirsiniz. Ve tenhitûne minel cibâli buyûten. Dağların taş, bazı taşlar dağ gibi taş olur. O taşları da delerlerdi, içine girerlerdi. Taşlardan da onu deler de gece kışlar için yapıyorsunuz da içine girersiniz. Bu kuvveti kudreti size verdi Allah. Fezkuru ala Allahi. Allahu Teala'nın bu nimetlerini hatırlayınız. Ve la ta'sev fil ardı müfsidin. Fesad edici olarak yeryüzünde gezmeyiniz. Allah'a iman ediniz dedi.
Şimdi bunun hakkında da malumat vardır tefsirde, onu da söyleyelim. Şimdi Semud kavmi ve Salih Aleyhisselam ona gönderilmiştir. Hicaz ile Şam arasındadır. Şimdi yol belki ileride orada görür, yol, yolda de, karayolundan giden belki görür. Fakat yol şimdi Ürdün'den geçtiği için görünmüyor tabii. Şam ile doğrudan dolayı Şam ile Medine arasındadır. Demek ki çok taşlık bir yerdir orada. Onların bugün de asarları görünüyor diyor. Tefsirde diyor asarları o dağlarda onların kazmış olduğu binalar görünüyor. Mağaralar görünüyor diyor. Hı. Ha? Görünüyor, evet. Ee, Semud namındaki evladın adı, evlatlarıdır. Semud kavmi diyoruz. Onun ceddi Semud'dur. Kavmine işaret edilmiştir. Sonra bu kavim tuğyan ve putperestliği çoğalınca Cenab-ı Hak onların ıslahına Salih Aleyhisselam'ı gönderdi. Salih Aleyhisselam nasihatleri, Salih Aleyhisselam'ın nasihatleri karşısında dediler, dediler dua et. Selam taştan bize gözümüz önünde bir deve çıksın. Çıktıktan sonra derhal de yavrulasın. Onun kader, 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 biz de o vakit iman edeceğiz. Salih Aleyhisselam dua etti. Onların istediği deve ve yavruları taştan zuhur etti. Ve içtik, ve içtiği günde bir gün su tamamen onun, diğer günde kavmin olur. İçtiği günde kavme kifayet edecek kadar derecede süt verirdi. Salih Aleyhisselam'a iman etmeyenler meyanında çok zengin koyun sahibesi Anize namında iki kız kardeş vardı. Koyunları fazlaydı, süt satarlardı, zengin kadınlar idi. E bir gün deve o kadar süt veriyor ki kavme kafi geliyor, kimse onun sütüne ehemmiyet vermedi. Hanımlar içinden hiddetlendiler Salih Aleyhisselam'a. Bir de deve muazzam bir şeydi. Kış mevsiminde derenin üstüne çıkıyordu, koyunlar oraya gidemezlerdi korkudan. Yaz mevsiminde içeriye gelirdi, koyun gelmezlerdi. Bütün bütün gazaplendiler iki kadın. İman etmedikleri gibi onların sebebi de vardı. Eşkel evvelin Resul-i Ekrem emrediyor. Eşka en ziyade şakî, kader namında bir adam var diyor orada, eşkel evvelin dedi. Eşkel ahirin de Ali ibn Ebi Talib kerremallahu vecehu şehit eden Abdurrahman bin Mülcem. Evet. Eşkal ahirin olur. Hadiste böyledir. Bu iki hanım bu fasıkı gördüler. Dediler ki biz sana varacağız. Koyunları da vereceğiz. Bu deveyi öldür. Ve zaten de iman da yoktu. Pekala öldüreceğim dedi. Nihayet gitti. Evvela ayağına kılıç vurdu. Ayaklarını düşürdü. Öldürdü hasıl. Öldürdükten sonra yavrusu da doğru dağa gitti ve dağda gayb oldu. Salih Aleyhisselam onlara dedi, şimdi azab-ı ilahi beyleyiniz. Artık mübrem oldu. Onlar ise istihza suretiyle ne vakit gelecek dediler. Salih Aleyhisselam dedi, deveyi çarşamba günü öldürmüşler. Perşembe günü yüzleriniz sararır. Cuma günü yüzünüz kızarır, kızarır. Cumartesi günü kararır. Ondan sonra azab-ı ilahi gelir. Baktılar ki birinci gün sarardı hakikat. İkinci gün kızardı. Artık onlar da tahakkuk etti azap. Yalvarmaya başladılar Salih Aleyhisselam'a. Geçti ama dedi, yavrusunu bulunuz. Eğer yavrusunu bulursanız belki bir çare olur, mübrem olur. Gittiler, ne yaptılar, yavruyu bulamadılar. Ondan sonra azab-ı ilahi geldi. Yavruyu bulmak buradan da Mevlana bir manevi bir hal de oluyor. Allah'a isyan eder bir adam. Teşvihdir. Cenab-ı Hak zamandan, mekandan, evlattan münezzehdir. Fakat yeryüzündeki evliya Allah Cenab-ı Hakk'ın ayalidir. Mahlukat da onun ayalidir. Sevdiği ayarlardandır. Eğer asi olan adam onların etekine el atarsa yine bir çare olur. Fakat onları da gayrederse azap gelir. Böyle bir mana. قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Kâle söyledi el mele'u cemaat, has cemaat, kavmi Semud'un büyükleri, cemaati dolduran. İstekberu ellezîne istekberu min kavmihi, kibreden kavminden, istikbar eden. Bu küfrün ekserisi istikbardan oluyor ha. Bakın zamanımızda da böyle. Evet he? Evet ya. Eğer istikbardan olmasa, efendim kafir olurdu ama din, bu dinin filan meselesi aklıma ermiyor dese, elbette bir de bir cevap şafi olur. Fakat bunu aram.